Evet, Mina Toraman'la beraberiz. Mina Hanım, nasılsınız?
İyiyim.
Bak arkada bir poz veriyor, görüyor musun? Gitti bak, arkada poz veriyordu, gitti.
Evet.
<laughs> Evet, sınıfımızın neşe kaynağı Mina Hanım. Son gün, son derslerimize giriyoruz. Ne düşünüyorsunuz? Nasıl hissediyorsunuz?
Kendimi çok kötü hissediyorum.
Yok yok, kötü hissetme. Bir daha geliriz belki. Nasip kısmet.
Nasıl yani?
Evet, şuradan yoldan geçiyoruz. Gelir bir sınıfa uğrarız.
Belki.
Belki. Nasip.
Ha. Belki ya da siz bu okulda öğretmen olursunuz, değil mi?
Ama siz 4'ten sonra başka okula geçmeyecek misiniz? Burada 5 yok ki.
5 yok ama siz öğretmen olacaksınız ya.
Tamam, biz sadece 1, 2, 3, 4. Sınıflara geleceğiz.
Siz sadece
Evet. Siz sonra ortaokula geçeceksiniz.
Evet.